Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bölme, bölünebilme. Önce bölme dediğimiz zaman bölme algoritmasından bahsedecek olursak bir A sayısının bir B sayısına bölündüğü zaman bölüm C, kalan da K olmak üzere. Biz A sayısına bölünen, B sayısına bölen, C sayısına bölüm ve kalan diyoruz. İlk şartımız şu. Bölme işleminin bir yandan da sağlaması. A sayısını elde etmek için B ile C'yi çarpıyoruz. K'ya eklediğimiz zaman. Bu bölme algoritması dediğimiz ifade bu. Bu ifadede birkaç tane bilgi var. Bilginin birincisi kalan her zaman büyük eşit sıfırdır. Eğer kalan sıfıra eşit olursa bölme kalansız bir bölme işlemidir. Ve bölen sayı kalan sayıdan büyük olmak zorunda. Şimdi bu bilgiler çerçevesinde birkaç tane sorumuz var. Onlara geçiş yapacak olursak. Arkadaşlar şimdi bir bölme algoritması sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuzda A ve B'nin doğal sayı olduğu, A bölü 28 bölümü de B küp eksi 5 şeklinde, kalanı da B küp şeklinde vermiş. Bu ifadedeki maksimum A değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi çözüme geçecek olursak A sayısını 28'e bölmüşüz. Bölüm B küp eksi 5 ve kalan da B küp olacak şekilde A'nın en büyük değerini bulmamızı istiyor. Şimdi sorumuzda bilgi olarak kalan sayı yani B küpün 28'den küçük olması lazım. O zaman 28'den küçük olduğu ve doğal sayı olarak düşünürsek B yerine 0, 1, 2, 3 değerlerini normalde yazabiliriz. Ama sorumuzda istenilen A sayısının maksimum olması. O zaman A sayısı eşittir 28 çarpı B küp eksi 5 artı B küp şeklinde düşünebiliriz. Buradaki B sayısı büyüdükçe A sayısı da büyüyecek. O zaman B'ye en büyük olarak 3 verirsek B yerine 3 yazdığımız zaman 28 çarpı 22 artı 27 şeklinde düşünebiliriz. Ve buradan da cevabımızı 600 43 olarak buluruz. Arkadaşlar bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi sorumuzda AB 0 AB şeklinde 5 basamaklı bir sayı verilmiş ve bu 5 basamaklı sayının AB ile bölümünden kalan bölüm x, kalan da y olmak üzere x artı y kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi genelde karıştırılan bir bölme işleminden bahsedelim. AB'yi AB'ye böldük. Bir defa var dedik ve buraya AB yazdık, çıkarttık. 0, 0. 0'ı aşağı indirdiğimiz zaman buraya bir tane 0 atıyoruz. A'yı aşağı indirdik. A'da AB yok. O yüzden bir 0 daha attık. Sonra B'yi aşağı indirdik. AB'de AB bir defa var. Bir defa AB, AB çıkarttık. Kalanımız 0 olarak bulduk. O zaman X sayısı 1001 ve Y sayısı da 0'dır. İkisini toplayacak olursak da cevabımızı 1001 olarak buluruz. Arkadaşlar şimdi bölünebilme kurallarına geçecek olursak 2 ile 4 ile ve 8 ile bölünebilme kurallarımız benzerlik gösteriyor. 2'de son basamağa bakacağız. Eğer son basamak 0, 2, 4, 6 ve 8 yani çift bir rakamsa sayımız 2 ile tam bölünür diyebiliriz. 4 ile bölünebilmede son iki basamağa bakacağız. Son iki basamak 0, 0, 0, 4 benzer bir şekilde 96'ya kadar gidecek. Yine 4 ile bölünebilmede kalanı sorarsa son iki basamağı bölmemiz yeterlidir. 8'de son 3 basamağa bakacağız. Bu sefer 0, 0, 0, 0, 0, 8 şeklinde 992'ye kadar farklı değerler alabilir. Yine 8 ile bölünebilmede kurala göre, yani kalanı sorarsa biz son 3 basamağı 8'e böleceğiz ve kalanı bu şekilde bulabiliriz. 3 ile 9'un kuralları benzerdir. 3 ile bölünebilmede verilen sayının rakamları toplamı 3'ün katı olacak. 9 ile bölünebilmede sayının rakamları toplamı 9'un katı olacak. Değilse yine toplam, yani toplamı sonucunu 9'a veya 3'e bölerek kalanları bulabiliriz. 5 ile bölünebilmeyi düşünecek olursak son basamak 0 veya 5 ise sayı tam bölünür. 0-5 aralığında bir sayı seçtiğimiz zaman kalan direkt kendisidir. 5'ten büyük olursa da 5 çıkartarak kalanı bulabiliriz.
6 ile bölünebilmede kuralımız 3'e ve 2'ye bölünen her sayı aynı zamanda 6'ya bölünür diyebiliriz. 3 ile bölünebilmede yani rakamların toplamı 3'ün katı olması lazım. 2 ile bölünebilmede de son basamağının çift olması lazım. 6 ile 2 kuralı da bu şekilde düşünebiliriz. Benzer bir mantıkla 10 ile bölünebilmede kuralımız 5 ve 2'ye bölünebilmesi. 5'e ve 2'ye bölünen sayılar yani son basamağı çift olan sayılar 10 ile tam bölünür. Değilse zaten kalan kendisidir diyebiliriz. Bunlardan farklı olarak orijinal olan 11 ile bölünebilme kuralı var. 11 ile bölünebilmeyi de şöyle bir örnek üzerinden gösterecek olursak ABCDE sayısı verilsin. 5 basamaklı bir sayımız verilmiş olsun. Bu sayının sağdan başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı değerlerini yazarsak. Bu değerler aynı zamanda rakamsal değerleridir. A artı olarak düşünürüz. B eksi, artı C, eksi D, artı E ifadesi eşittir 11K. Buradaki 11K'dan kastımız 11'in katı. Yani işlemin sonucu negatif de olabilir. Mesela eksi 22 de çıkabilir. Cevabımız 0 da çıkabilir veya artı 33 de çıkabilir. Eğer kalanı bulurken bulduğumuz sayı, misal soru içerisinde işlemi yaptık. Bu işlemin sonucunda eksi 6 diye bir değerimiz oluştu. O zaman buna biz 11 ekleyerek kalanımız artı 5'tir diyebiliriz. Veya işlemi yaptık, sonucunda bir 25 diye bir değer bulduk. 25'i 11'e bölüp oradan da kalanı 3 şeklinde bulabiliriz. 11 ile bölünebilme kuralı biraz farklıdır. Diğerleri daha kolay kurallardır. Arkadaşlar bu sorumuzda A4B3 basamaklı sayısının 2 ile tam bölünebilen rakamları farklı bir sayı olduğu söylenmiş. A artı B ifadesinin en çok değeri kaçtır diye sorulmuş. Şöyle düşünelim. A4B sayısı 2 ile tam bölünüyor. 2 ile tam bölünebildiğine göre o zaman son basamağımız yani birler basamağımız 0, 2, 4, 6, 8 değerlerini alabilir. Ama soruda dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi rakamları farklı diyor. Rakamları farklı dediği için o zaman 4'ü yazamayız. Artı A artı B'nin en çok olmasını istiyoruz. Burada A bağımsız değişken. A'ya sonuçta 1'den başlayarak 9'a kadar farklı değer verebiliyoruz. En çok istediği için de A'ya 9, B'ye de 8 verirsek ikisinin toplamını 17 olarak bulabiliriz.
Şimdiki sorumuzda AB 2 3 basamaklı sayısı 3 ile tam bölünebilen bir sayı olduğuna göre A artı B ifadesinin kaç farklı değer aldığı sorulmuş. O zaman sorumuzda AB2 sayısı 3 ile tam bölünebiliyor. 3 ile bölünebilme kuralını hatırlayacak olursak rakamları toplamı yani A artı B artı 2'nin sonuçta 3'ün katı olması gerekiyor. Bu şartlarda A artı B'nin alabileceği ilk değer 1'dir. Daha sonra üçer üçer artıracak olursak 4 değerini aldı, 7 değerini aldı, 10 değerini aldı, 13 oldu, 16 oldu. Bir 3 daha artırırsak 19 olur ama iki tane rakamın toplamı en fazla 18 yapacağı için de 19 değerini almadı. O zaman alabileceği toplamda 6 farklı değer vardır. A artı B sayısının alabileceği 6 farklı değer vardır diyebiliriz. Arkadaşlar bir bölme sorusuyla devam ediyoruz. Bir bölme algoritma sorusuyla. Şimdi sorumuzda A sayısını bir B sayısına bölmüş. Bölüm 2 kalan 12 olarak vermiş sorumuzda. Sorumuzda B sayısını bir C sayısına bölmüş. Bölüm 2 kalan da 3 olarak vermiş. Soruda minimum A değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi dikkat ederseniz A sayısı B'ye bağlı bir sayı. B sayısı da C'ye bağlı. Artı C sayısı kurala göre yani bölen sayı kalandan büyük olmak zorunda. O zaman C sayısının alabileceği en küçük değer burada 4'tür. O zaman 4 verirsek 4 çarpı 2 8 artı 3'ten B sayısını 11 olarak bulduk. Ama bu tarafa geçecek olursak A sayısı B'ye bölünüyor. Bu sefer B'nin 12'den büyük olması lazım. O zaman 11 değerini alamayacağız. Sayımızı değiştirecek olursak yani C sayısına 5 diyecek olursak bu sefer 10, 13 yani B sayısı 13 olarak alabiliriz. B'ye 13 verdiğimiz zaman A sayısı eşittir 2 çarpı 13 artı 12'den A sayısını 26, 38 olarak buluruz. A sayısının alabileceği minimum değer 38'dir. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. Sorumuz 11 ile bölünebilme kuralı sorusu. Verilen ifadede A2 5 3 basamaklı sayısının 11 ile bölümünden kalanın 0 olduğu verilmiş. Bize de A kaçtır diye soruluyor. Şimdi 11 ile bölünebilme kuralını hatırlayacak olursak Sayımızda sağdan başladık. Artı, eksi, artı şeklinde düşünürsek o zaman A eksi 2 artı 5 ifadesi kalanımız 0 olacağı için 11'in katı veya direkt 0 diyebiliriz. Bu ifadeye göre düşünürsek de A artı 3 sayısı sıfırlaması gerekiyor. Sıfırlamaktan kastımız 11'in katı olması lazım. O zaman A sayısına 8 dersek 8 artı 3'ten A'nın alabileceği değer 8'dir diyebiliriz. Arkadaşlar bu sorumuzda A ve B sayıları verilmiş. A sayısını 125 olarak, B sayısını 923 olarak vermişiz. A kare artı AB eksi B ifadesinin 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sorumuzda A sayısını 9 ile böldüğümüz zaman, yani 9 ile bölünebilme kuralını düşünürsek rakamlarını topladık. 8 olarak geldi. O zaman A gördüğümüz yere artık 8 yazabiliriz. Yani 8'in karesi artı 8 çarpı B sayısını 9'a böldüğümüz zaman rakamları toplamını 9'u yakaladığınız zaman direkt çizebilirsiniz. Geriye kaldı 5. Yani B yerine de 5 yazabiliriz. Şu şekilde. İşlem esnasında bulduğunuz sayılar eğer 9'dan büyükse direkt onları da 9'a bölerek işleme devam edebiliriz. Mesela 64 yaptı. 64'ün rakamlarını topladık. 6 ile 4 topladık. 10. 10'un rakamlarını topladık. 1 diyebiliriz. Mesela 8 çarpı 5 40 yaptı. Rakamlarını topladık. 4 diyebiliriz. İşlemimizin sonucunda da 5 eksi 5'ten 0 olarak buluruz. Yani burada A yerine 125 ve B yerine 923 sayılarını yazarak o büyük işlemlerden kurtulup küçük bir işlemle sonuca geçebiliriz. Şimdi başka bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu sorumuzda da A sayısı şu şekilde 1 1 1 şeklinde devam eden 10 basamaklı bir sayı. Bir B sayısı var. O da benzer bir şekilde 2 2 şeklinde devam ediyor. O da 10 basamaklı bir sayı. Ve bu iki sayı için şöyle bir işlem sorulmuş. B kare eksi A ifadesinin 4 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sorumuzda 4 ile bölünebilme kuralını düşünecek olursak, yani A sayısının son 2 basamağını 4'e böldük. Kalan 3. O zaman A gördüğümüz yere artık 3 yazabiliriz. Benzer bir mantıkla B sayısının son 2 basamağına bakacak olursak 22. 22'yi 4'e böldük. Kalan 2. Bunun yerine de 2 yazabiliriz. O zaman 2'nin karesi eksi 3'ten işlemimizin sonucunu 1 olarak bulabiliriz.
Arkadaşlar bu sorumuzda XXX 3 basamaklı sayısı veriliyor. 4 ile tam bölündüğüne göre diyor 5 ile bölümünden kalan değerlerinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi verilen sayımız 3 basamaklı XXX sayısı. Bu sayının 4 ile bölündüğü bilindiğine göre. Şimdi 4 ile bölünebilme kuralını düşünecek olursanız 4 ile bölünebilmede son iki basamağa bakmamız lazım. Son iki basamak 4'ün katı olacak. O zaman 11 olmaz, 22, 33 olmadı. O zaman ya 44'tür ya da benzer bir mantıkla 88 değerlerini verebiliriz. O zaman x sayısı ya 4'tür ya da 8 olarak düşüneceğiz. 5 ile bölümünden kalan dediği zaman 5 ile bölümünden kalan eğer sayımız 444 olursa kalanımız 4. Kalan sayımız 888 olursa 5 ile bölümünden kalan 3. Kalan değerlerin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. O zaman cevabımızı 12 olarak buluruz. Bu sorumuzda A2B3 basamaklı sayısının 15 ile tam bölündüğü bilindiğine göre demiş. 15 ile bölünebilme kuralını hatırlayacak olursak aralarında asal 2 çarpana bakıyoruz. Hem 3'e hem 5'e bölünebilmesi gerekiyor. 5'e bölünebilmesi için o zaman son basamağımız ya 0 olacak ya da 5 olacak. 3 ile bölünebilme kuralını düşünürsek de rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Şimdi sorumuzda A artı B'nin kaç farklı değeri vardır diye soruluyor. O zaman A artı 2 artı B yerine 0 yazdığımızı düşünürsek A ifadesini 3'ün katı olabilmesi için A'ya 1 verebiliriz, 4 verebiliriz, 7 verebiliriz. Bunun karşılığında A artı B ifadesi 1 oldu, 4 oldu ve 7 oldu. Diğer durumu düşünecek olursak A2B ifadesinde B yerine 5 yazacak olursak rakamları topladık 7. 3 ile bölünebilmesi için A'nın alabileceği ilk değer 2. Bir sonraki değer 5. Bir sonraki değer 8. A artı B'nin alacağı değerleri düşünürsek 7 geldi, 10 geldi ve 15 geldi. Ama soruda dikkat edilmesi gereken A artı B'nin kaç farklı değeri vardır? 7 değerini her iki durumda da bulduk. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 farklı durum oluştu. A artı B'nin alabileceği 5 farklı değer vardır diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dememiz lazım değil mi?